Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünyanın bak neler olmuş dedirten gelişmeleriyle birlikteyiz. Haber başlıkları video açıklamasında. Moskova-NATO ilişkileri. Peskov Türkiye'yi örnek gösterdi. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, devlet televizyonu Rusya bir'de yaptığı açıklamada Rusya'nın NATO ile oturup konuşabileceğini belirtti. Sözcü Peskov, çünkü yalnızca diyalog içinde endişelerinizi karşı tarafa doğru bir şekilde iletebilirsiniz değerlendirmesinde bulundu. İlişkileri yeniden başlatma girişimlerine rağmen ultimatom ile kendilerine gündem dayatıldığını ifade eden Peskov, karşı tarafın bu eylemlerinin diyaloğu imkansız hale getirdiğini dile getirdi. Türkiye'nin NATO üyesi olduğunu hatırlatan Peskov, Türkiye ile ilişkilerimiz NATO üyeleriyle bile ortaklık ilişkisi kurabileceğimizin mümkün ve gerekli olduğunun bir örneğidir ifadesini kullandı. Bu ilişkinin aynı zamanda en üstünde A B D'nin olduğu söz konusu blokta NATO üyesi devletlerin egemenliklerini koruyabileceğinin ve bölgesel güvenlik konusunda sorumlu bir pozisyon alabileceğinin kanıtı olduğunu kaydeden Peskov, bu bağlamda Türkiye ile ilişkiler çok önemli ve daha da ziyade bu ilişkiler bölgemiz için istikrar sağlıyor diye konuştu. Fransızlar Türkiye'yi örnek gösterdi. Drone savaşlarına hazırlanmalıyız. Fransa Senatosu Savunma Komitesi, Fransız ordusunun İHA savaşlarına hazır hale gelmesine yönelik çağrıda bulunduğu bir rapor hazırladı. Raporda Türk SİHA'larının Karabağ, Libya ve Suriye'deki kullanımına dikkat çekildi. Fransa'da yayımlanan Ouest France'ın haberine göre raporda ülkede iki bin on dokuzdan bu yana bir kapasite yakalamanın sürdüğü ve Fransa Silahlı Kuvvetleri'nin iki bin yirmi beş yılına kadar birkaç bin uçağı olacağı belirtiliyor. Raporda Türk İHA SİHA'larının savaş bölgelerinde kullanımına da değinildi. Yeni savaş konseptine göre yalnızca iki bin yirmideki Dağlık Karabağ Savaşı değil, aynı zamanda Eylül iki bin on dokuzda Libya'daki çatışmalar ve Mart iki bin yirmide Suriye'deki Türk harekatı üzerinde durularak savaş alanında dronların artan önemi göz önüne alındığında riskler yüksek ifadelerine yer verildi. Raporda İsrail ve Çin gibi Türkiye'nin de dronların büyük ölçekli üretimine ve ihracatına başladığı aktarıldı. Çoğu sivil olan insansız hava araçlarının sayısının iki bin on yedide dört yüz bin iken bugün iki buçuk milyona yükseldiğine değinilerek ulusal topraklarda dahil olmak üzere insansız hava araçlarına karşı mücadele bir öncelik haline getirilmelidir denildi. Ukrayna'dan flaş T B iki SİHA açıklaması: yakında teslim alacağız. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Odessa kentinde Ukrayna Deniz Kuvvetleri Günü nedeniyle düzenlenen törende yaptığı konuşmada, Türk dostlarımız Ukrayna donanmasının gemi envanterinin gelişimini de aktif olarak destekliyor. İlk modern korvetimizin gövdesinin inşası Türkiye'de başladı ve iki bin yirmi üçün sonunda Ukrayna'da tamamlanacak dedi. Ayrıca Ukrayna'nın yakında Bayraktar İHA'ların sevkiyatını da beklediğini belirten Zelenski, deniz havacılığımız başarıyla güçlendiriliyor. Yakın zamanda modern ve etkili Bayraktar insansız hava araçlarını teslim almayı bekliyoruz diye konuştu.
Ukrayna'dan Yunanistan'ı harekete geçiren karar. Dendias acil koduyla o ülkeye gidiyor. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski'nin önerisiyle parlamentonun gündemine getirilen Ukrayna'nın yerli halkları yasa tasarısı genel kurulda kabul edildi. Yasal düzenlemeye göre Kırım Tatar, Karaim ve Kırımçak halkları Ukrayna'nın yerli halkı olarak tanınacak. Ukrayna'da yaşayan Ruslar ise Ukrayna sınırları dışında devlete sahip oldukları için yerli halk olarak kabul edilmeyecek. Kırım Tatar Türk'ü Ukrayna Milletvekili Rüstem Umerov, Ukrayna parlamentosu tarafından onaylanan yasanın ülke için önemli ve tarihi bir belge olduğunun altını çizdi. Bu gelişmeler üzerine Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias acil olarak beş Temmuz'da Ukrayna'yı ziyaret edecek. Zelenski rejimi Helenizm tehdidi oluşturan akıl almaz bir meydan okuma gerçekleştirdi diyen Yunan basını, Ukraynalılar ve Türkler Yunanları haritadan silmeye çalışıyor. Ukrayna'nın Rum azınlığını kanunla tanımaması bunun bilinçli bir yok etme girişimi olduğunu gösteriyor dedi. Zelenski'nin Yunan karşıtı planı tanıdığı tek yerli azınlığın Türk asıllı Tatarlar olması gerçeğiyle ortaya çıktı denilen haberde, iddialar bir adım daha öteye taşınarak bunun Zelenski-Erdoğan planı olduğu vurgulanarak bu hiç de tesadüf değil. Birkaç hafta önce Ukrayna, Türkiye'nin askeri sanayisine değerli yardımlarda bulundu ve iki ülke bir savunma işbirliği anlaşması imzaladı. Zelenski rejiminin Erdoğan ile imzaladığı anlaşmaların ardından Türkiye'nin uydusu haline geldiğini kanıtlıyor ifadeleri kullanıldı. Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'a da Yunanistan'ın gücüyle örtüşmeyen tavsiyelerde bulunan Yunan basını Dendias, ziyarette bu kararın derhal geri alınmasını, Ukrayna ile Türkiye arasındaki savunma işbirliğinin derhal durdurulmasını ve özellikle insansız hava araçlarına motor sağlanmamasını talep etmelidir. Ukrayna Türkiye ile özdeşleşmek istiyorsa Yunanistan ona mümkün olan en sert yaptırımları uygulamalıdır ifadelerini kullandı. Libya Başbakanı Dibeybe resti çekti. Hiçbir tarafın hegemonyasına boyun eğmeyeceğiz. Libya Başbakanı Abdülhamit Dibeybe, Hükümetimiz isimli platformun internet sayfasında canlı yayınlanan programda halkın sorularını yanıtladı. Hedeflerinin Libya'da barışın sağlanması, savaş ve müdahale yaşanmaması olduğunu vurgulayan Dibeybe, yurt dışından destek alan ve finanse edilen, Libya'da savaş açan ve bizimle savaşan herhangi bir tarafın hegemonyası altında olamayız dedi. Ülke topraklarının tüm Libya halkına ait olduğunu ve hiçbir ordunun silahlı veya silahsız hiçbir grubun tekelinde olamayacağını aktaran Dibeybe, İkinci Berlin Konferansı'nda Libya devletinin prestijini geri kazandık ve inisiyatif sunduk. Geçmiş yıllarda Libya dosyası tamamen dış dünyanın elindeydi. Libya için sunulan herhangi bir çözümün önce Libya'dan geçmesi gerekir diye konuştu. İsrail basını, Türkiye Libya'da Mısır ve Yunanistan'a büyük darbe vurdu. İsrail'de yayın yapan Jerusalem Post gazetesinde Türkiye baskıya rağmen Libya'daki askeri varlığını korumayı sürdürüyor başlıklı bir makale kaleme alındı. Türkiye, Libya ihtilafına müdahalesinin en başından beri Trablus merkezli Ulusal Mutabakat Hükümeti'ni desteklemek için en meşru olan kazan kazan yaklaşımını sürdürdü denilen makalede şu ifadeler yer aldı.
Türk liderliği silah ve askeri teçhizat tedarik etmek yerine U M H ile Libya'daki askeri birliğinin varlığını resmi olarak güçlendirmesine ve Doğu Akdeniz'deki deniz sınırları ile ilgili bir dizi karlı anlaşma imzaladı. Anlaşmaların imzalanması ile ilgili uluslararası eleştiri fırtınası ile karşı karşıya kalan Ankara, U M H'nin Birleşmiş Milletler'de tanınmasına ve meşruiyetine atıfta bulunarak haklılığında ısrar etti. Ankara, Libya makamlarıyla yapılan anlaşmaların geçerliliği konusunda asla şüpheye düşmedi. Hafter'in Trablus'a yönelik saldırısının geri püskürtülmesi ve Türkiye'nin doğrudan desteğiyle U M H'nin iktidarda kalması sonunda Ankara'nın Libya'da oynadığı istisnai rolünü perçinledi. Nitekim Türkler resmi Libya hükümetini koruma bahanesiyle Kuzey Afrika'da bir yer edinmeyi ve Akdeniz'de bir nüfuz bölgesi kurmayı başararak Mısır ve Yunanistan gibi bölgesel rakiplerinin çıkarlarına darbe vurdu. B M Siyasi Diyalog Forumu sonucunda ortaya çıkan geçici Ulusal Birlik Hükümeti'nin atanması Türkiye için kesinlikle hiçbir şeyi değiştirmedi. Yeni yetkililer Türkiye ile daha önceki anlaşmalardan doğan yükümlülüklere olan bağlılıklarını yeniden teyit ettiler. U M H liderleri bu anlaşmaların Libya'nın çıkarlarına tamamen uygun olduğunu söyledi. Türk liderliği düzenli birliklerin ülke hükümetiyle yapılan mevcut anlaşmalar temelinde Libya'da kalma hakkına sahip olduğu ve gelecekteki mevcudiyetinin paralı askerlerinkinden ayrı olarak tartışılması gerektiği konusunda ısrar ediyor denilen makalenin son bölümünde ise A B ve B M'ye şu tavsiyelerde bulunuldu. Ateşkesin ana koşulunun yabancı birliklerin çekilmesi olduğu düşünüldüğünde Türkiye'nin Kuzey Afrika'da tutunma girişimleri siyasi süreci baltalayabilir ve istenmeyen sonuçlara yol açabilir. Bu bağlamda Türkiye'nin eylemleri kalıcı barışı tesis etmeyi amaçlayan Avrupalı güçler ve Birleşmiş Milletler tarafından yeniden ele alınmalıdır ifadelerine yer verildi. Mısır Dışişleri Bakanı'ndan Türkiye ile normalleşme açıklaması. Türkiye ile ülkesi arasındaki ilişkileri değerlendiren Mısır Dışişleri Bakanı Samih Şükri, ilişkilerin normale dönmesine yeni bir zemin hazırlayacak adımları değerlendirmek üzere Türk tarafıyla temaslarımızı sürdürüyoruz ifadelerini kullandı. Türkiye ile ilişkiler ve Libya'daki durum arasındaki bağlantıya ilişkin de Şükri, konunun birçok yönü bulunduğunu ve Libya'nın Mısır ve ulusal güvenliği için büyük önem taşıdığını söylemekle yetindi. Türkiye'den yayın yapan Mısır muhalefetine ait kanalların Mısır yönetimine karşı eleştirilerin dozunu azaltmasının iki ülke ilişkilerinin normalleşmesine zemin hazırladığını ifade eden Şükri şöyle devam etti. Normal ilişkilerin ülkelerin iç işlerine karışmaması üzerine kurulu olduğunu tekrar vurguluyoruz. Bu uluslararası kabul görmüş bir politikadır. Israrlı olur ve devam ederse ilişkilerin normalleşmesine, ilişkiler için en uygun çerçeveyi ve nasıl devam edeceğini belirlemek amacıyla farklı seviyelerde temasların sürdürülmesine yol açar ifadelerini kullandı.
Fransa, Cezayir çölündeki nükleer denemelerin haritalarını vermiyor. Cezayir Savaş Gazileri Bakanı Tayyip Zeytuni, Fransa'nın bin dokuz yüz altmışlarda Cezayir çölünde nükleer denemeler gerçekleştirdiği alanların haritalarını teslim etmeyi kabul etmediğini söyledi. Zeytuni, ülkenin beş Temmuz bin dokuz yüz altmış ikide Fransa sömürgesinden kurtuluşunun elli dokuzuncu yılı münasebetiyle Cezayir Haber Ajansı A P S'ye konuştu. Fransa, radyoaktif ve kimyasal atıkların gömüldüğü ve hala açığa çıkarılmamış olan alanların belirlenmesini sağlayacak topografik haritaları vermeyi kabul etmiyor diyen Zeytuni, Paris yönetiminin bu atıkların bulunduğu alanların temizlenmesi ya da bu denemelerden zarar görenlerin tazmini için hiçbir girişimde bulunmadığını belirtti. Zeytuni, Fransa'nın nükleer denemelerinin çevreye ve insana zarar veren radyoaktif etkilerinin hala devam ettiğini ve bunların işlenen suçların su götürmez bir kanıtı olduğunu sözlerine ekledi. Ekonomik krizin pençesindeki Yunanistan adaları satılığa çıkardı. iki bin on dokuzda başlayan ve bu zamana kadar gelen Yunanistan'daki ekonomik kriz, Atina yönetimini zor durumda bırakıyor. A B ile yapılan mali ve bypass anlaşmalarıyla ekonomilerini ayakta tutmaya çalışan Yunanistan, iki bin yirmi bir yılında pek çok geri ödeme ile karşı karşıya. Yapılan anlaşmaların karşılığını ödemek için nakit arayışına giren Atina, son çareyi adalarını satışa çıkartmakta buldu. Daha önce iki bin on beş ve iki bin on yedi yıllarında da pek çok adayı satışa çıkaran Atina, bu yöntem ile nakit akışını sağlamayı planlıyor. Yunan Greek City Times'tan Natalie Martin tarafından kaleme alınan haberde Yunanistan, Türkiye sınırının hemen yanı başında bulunan adaların da yer aldığı satış listesinde irili ufaklı altı adanın satışa çıkarıldığını duyurdu. Küçük adaların satış fiyatının iki buçuk milyon euro kadar olduğu ifade edildi. Satın alma noktasında açıklanan şartlar ise oldukça dikkat çekici. Özellikle vurgulanan detaylar arasında satın alacak olan kişinin milliyetinin herhangi bir önem teşkil etmediği ifade edildi. Arkadaşlar, bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet.